Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Kümesi bitirdim. Yeni <clears throat> ayrı yaptığım kümesi. Gurk da artık yerine giriyor. Akşam civarı şu an. Öbür gurkayla burada. Ee, şurada bir yerde delik var. Küçük şu tarafta. Oradan bu civcivler oradan gelip gelip gidiyorlar. Bu gurk da o yüzden burada duruyor. Ama yumurta almıştım. Ama e, o kümesi yapınca dediğim gibi üç üç ayırabilirim. Şimdi yaptığım kümesi göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar. Şunu alayım. Şöyle yaptım. Şu kapısı da daha kapısını e, bağlayacak zincir yapmadım şuraya. Çatısı böyle. Şu tarafa da e, salmalık yapmayı düşünüyorum. Biraz tel var şurada. Biraz tel var ama yeter mi bilmem. Yettiği yere kadar yapmayı düşünüyorum. Nereye kadar yeter artık bilmem de. İçini göstereyim. Biraz akşamüstü olduğu için karanlık. Şunun e, tahta var ama ben gene de tahta var ama e, iki taraftan da karton koydum ben gene de. Çünkü bayağı bir aralık vardı aralarında. Çatısı şöyle. Şuna hem tüneyebilirler hem de şey öbür taraftan şu tahtalara destek olsun diye koymuştum. Şurada küçük bir açıklık var. O önemli değil.
O tarafa salmalık yaparsam şu çinkoyu biraz büküp kaldırmak istiyorum ya da şu tarafı büküp şöyle bu tarafa doğru açtırıp bu, buradan giriş yaptırabilirim. Şöyle kapı, kapı tarafı da böyle gözüküyor. Şu anlık bitti ama tabii ki şu çatıda bir küçük bir aralık var. Orayı, şu şuraların alt, altları, şurada şöyle bir aralık var. Oraları, oralara küçük küçük ufak tefek aralıklar var. Onları kapatmam lazım. Şurada var da bunu bilmiyorum, bunu kapatır mıyım? Çünkü civcivler zaten oradan gidemez. Gurk tavukta civcivler burada olduğu için gitmez. Bir de zaten oraya salmalık yaparsam bunu kapatmaya gerek kalmaz. Aha. O yüzden onu kapatmayayım bence. Evet. Hem havalandırma olur, oradan hava gelir. Şu anlık böyle. Akşam oldu. Hayvanlar yerlerine geliyor. Bu civcivler bunun yavrusuydu. O yüzden bunlar bunun yanında yatıyor. Bu, bu da gurk da altında yumurta yok. Böyle bekliyor burada. Akşam olduğu için kümese girmişler hayvanlar. Şu beyaz köy tavuğu. Şurada da bir tane yumurta var. Kel horoz büyürse artık belki ayırabiliriz. Çünkü kırma köy tavuğu da. Hint, Hint. Keçilere birazdan su koyarım. Şu da Hint. Şunların hepsi Hint. O keleği o yüzden ayırabilirim. Çünkü bunların hepsi Hint olduğu için.
Bunlar falan hep Hint. Burayı kapattık. Civciv hepsi bozuldu yumurtaların. Çıkanı öldürdüler. Çıkmadı ondan sonra zaten. Yumurtalar bozuk. Bu sefer buraya geçmişler. İki bölmeli bura. Bir ora bir ora. Öbürü de burada yatıyor boş boş. Altlarında yumurta yok. İkisi de Hint tavuğu. Ee, şeylere su koyayım birazdan. Evet, onu unutmayayım. Civcivlerin yanına gideyim tekrar. Bir okel var, bir de bu o öbürü gösterdiğim horoz, bu tavuk. Bunlar hep Hint. Akşam oldu iyice. Saat on sekiz elli dört. Ot vardı, biraz ot attım. Onu biraz yemiş kurt tavuk. Civcivleri de bilmiyorum yedi mi civcivler. Şimdi buğda var yerde. Şey, normalde şunun içine koyuyorum da dökmüş tavuk eşelenirken buraya dökmüş. Ben gene de şuradan ısladığım pirinci biraz öfeleyeyim ki civcivler rahat yesin. Şöyle biraz alayım. Şuralara koyayım biraz. Ee, çünkü koyayım ya, sabah şey yapamazlarsa, gelemezsem çünkü yesin burada. Aç kalmasınlar. Suyu var zaten. Sabah geldiğimde e, değiştiririm zaten suyu. İlla ki döküyorlar bazen. Dö- Kaçıncı değiştirişim döktü buraya tavuk. Şundaki civciv kalsa mı burada bilmiyorum ki. Acaba bir şey olur mu? Onu bakayım, alabilirim. Neyse. Ekmek de ıslayayım ya da kalsın, birazdan ıslayayım. Sabah da ıslayabilirim onu ya da şöyle. Neyse. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.